Arkadaşlar, geometri on birinci sınıf geometri, bu bir tekrar olsun. Yani bir önceden bildiğimiz bir şeyi tekrar edelim arkadaşlar. Burası C olsun. Burası A olsun. Tamam. Ben şimdi şuralara da X X, Y Y yazıyorum. Tamam, buraya kadar. Şimdi burada bize C açısıyla A açısının toplam yüz doksan altı olduğu verilmiş. Bunu anlaşalım. Ayrıca D C B K dörtgeninden D C B K dörtgeninin iç açılar toplamı üç yüz altmış olduğu için bakınız X artı Y artı C artı yüz kırk sekiz üç yüz altmışa eşit olmalı. Doğru mu? Öte taraftan <clears throat> şimdi ha A açısını istiyormuş gerçi ya. Buna gerek olmayabilir. Şimdi A D C B dörtgeninde X, X, Y, Y, A, C neye eşit? Bak iki x artı iki y artı A artı C eşittir üç yüz altmış. Bu A artı C yüz doksan altı idi. Şurası yüz doksan altı ise değil mi? ikiye böl X, ikiye böl Y. Şimdi yüz doksan altı öbür tarafa gitsin. üç yüz altmış eksi yüz doksan altı. Tamam, buraya kadar. X artı Y yüz altmış dört desek doğru mu? yüz yetmiş, evet doğru. Kim dedi bu yüz altmış dört? Aferin delikanlı. yüz altmış dörtmüş. Şimdi ben buradan bunları yaptım değil mi? Şimdi şu denklemde tamam, buradan da düşünebiliriz. <clears throat> Veya A D K B dörtgeninden A artı X artı Y'nin yüz kırk sekiz olduğundan da yapabilirdik. Önemli değil. Biz buradan şuraya yüz altmış dört yazarsak C'yi buluruz. Daha sonra da A'yı buluruz. Ee, şöyle yapalım. yüz altmış dört artı C artı yüz kırk sekiz eşittir üç yüz altmış. Öyle ya. üç yüz altmıştan yüz altmış dört çıktı. yüz doksan altı. yüz doksan altıdan yüz kırk sekiz çıkacak. on altıdan sekiz çıktı. sekiz. kırk sekiz mi? C. Şimdi burada C'yi bulduk. O zaman şu C kırk sekiz ise bu da yüz kırk sekiz midir? Bir dakika. Bakalım. yüz kırk sekiz doğru. Burada anlaşılmayan bir yer var mı?
Ek bir formül kullanmadık. Ona da dikkat edin. Şimdi bu soruda A E isteniyor bizden arkadaşlar. A E uzunluğu isteniyor. Şekli aslında biraz daha büyütsek belki daha çok işimize yarar. O zaman şunu alalım geri. Evet, biraz daha büyütelim, tamam mı? Tüm veriler zaten şeklin üstünde var arkadaşlar. Tamam. Bakınız. Biz şöyle yapsak. D'den E'yi birleştirsek. Şimdi burada önceki dersimizden hatırlamaya çalışın. X'i bulabiliyorduk. Hatırladınız mı? Hatta bunun için gitti mi? Tamam, gitti. O çarpı atınca tüm şekil gidiyor ya. Y diyelim, tamam mı? Çarpı atmayalım. Şimdi önceki derslerimizden hatırlarsanız y kare artı on birin karesi yedinin karesi artı on ikinin karesiydi. Hatta bunu bulmak için şuralara A, B, C, D diyorduk. Hatırladınız mı? Asıl uzun yolla yapıyorduk. Bu formülü kullanmadım ben. İlk defa kullanıyorum. Şimdi hızlıca yapalım. O zaman şu on birin karesi öbür tarafa geçeriz. Y kare eşittir kırk dokuz. Artı on ikinin karesinden on birin karesi çıktığında yirmi üç kalıyor. Buradan elli iki, altmış iki, yetmiş iki kalır. Şimdi y kare yetmiş ikiymiş. Şu üçgende Pisagor çekersem buraya x diyelim. A, <laughs> x demeyelim. A diyelim, tamam. O zaman y kare eşittir sekizin karesi artı a'nın karesinden yetmiş iki eşittir altmış dört artı a kareden. A kare ne gelir arkadaşlar? sekiz mi gelir? Sorduğu yer iki kök iki olmalı. Bakalım doğru mu? Evet. Burada var. Evet. Şu aşağıda arkadaşlar. on sekizinci sayfada. Şu yavaş. Heh. Anladınız, anlaştık mı? Hani önceden çalışmıştık hani o kavramı. Arada bize Pisagor'u da kullandırdı soru. Zaten inanın hep böyle böyle ufak tefek eklentilerle sorular soruluyor size. Mesela bu çözdüğüm soru gerçek anlamda söylüyorum. Ee, çıkabilecek ÖSS'de üniversite seçme sınavında çıkabilecek tarzda bir soru. Çok zor olduğunu düşünüyor musunuz? Hatta e, ayarlayabilirsem bir, bir sonraki derse veya ayarlayamazsam daha sonraki haftaya size çıkmış sorular getireyim, çözelim dörtgenlerle ilgili. Çok hoşunuza gidecek yani. Bayağı şaşıracaksınız. İnanın mesela seksen soru üzerinden L Y S bazında düşünelim. seksen sorudan altmış soru çok basit geliyor.
Hani evet diğerleri biraz zorlayabilir yani bir miktar. O kadar. Çünkü <clears throat> bir de insanın bilme ihtiyacı vardır aslında bak. Ha bak hatırladınız mı bu kalıp buna benzer soru çözmüştük. Hatırlayın bak. Hatırlayın. Hemen bunu çekelim buradan alalım yavru ceylanlar. Bak şimdi. Şimdi biz bunu böyle devam ettirsek. Bu çizgiyi böyle devam ettirsek. Sonra bunu böyle çizsek böyle. Yani ben şu L B C üçgenini aşağıya yapıyorum aynısını bak. Aynısını. Bura gene doksan, bura beş, bura x. O zaman x'in karesi eşittir sekizin karesi. Pardon. Hızlı gittik. Şuralar beş. Tamam. Şurası x. X'in karesi eşittir. Allah Allah. Ben şimdi ikinci derece denklem anlatıyorum ya. Ondan hızlı gidiyor, tamam mı? <clears throat> X'in karesi artı sekizin karesi eşittir yedinin karesi artı beşin karesi. Öyle ya. <clears throat> Şimdi sekizin karesini öbür tarafa atacağız. Bu durumda x kare eşittir. Evet, kırk dokuz artı yirmi beş, bravo. Eksi altmış dört. Buradan kırk dokuz, beş, on dört bir elde yetmiş dört. Bak şimdi eksi altmış dört tabii ki on. Buradan x eşittir kök on arkadaşlar. Aferin. Oldu mu burası? Tamam. Peki. Şimdi soruda elli, seksen, yetmiş bize neyi soruyor? Sorduğu yeri anlayalım. Bakın mavi top ile turuncu topla mavi top arası. Yani K L'yi soruyor anladığım kadarıyla. Tamam. K L uzunluğu nedir? Soru bu. Şimdi dikkat edin yavru ceylanlar. Ben diyorum ki burası A olsun. Şu uzunluk. Tamam mı? O zaman az önceki çalışmadan A kare artı yetmişin karesi eşittir seksenin karesi artı ellinin karesidir, değil mi? Şimdi buradan A kare <clears throat> eşittir on çarpı yüz elli bin beş yüz artı iki bin beş yüz. Buradan A kare eşittir üç bin dört bin. E şimdi neyinle neyi çarparsan dört bin eder?
yirmi kök on. Buraya kadar tamam. Sorunun birinci kısmı bitti. Tam olarak bitmedi soru. Tamam. Burada bak ipucu vereyim sana. Şu dört yüz dışarıya yirmi diye çıktı karekökten dışarıya. Oradaki on kala kaldı. Orayı Fransız olanlar anlasın. Şimdi A dört yıldız demiştik daha önceden. doksan dereceden inen kenar ortay. Burası mesela e, A bölü iki. Burası A bölü iki ise burası da A bölü ikidir. Hatırladınız mı? İşte bize sorduğu L K uzaklığı, L K uzaklığı arkadaşlar A bölü ikidir. A bölü iki de yirmi kök on bölü ikiden on kök ondur arkadaşlar. Bu kadar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.